Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Mortal Kombat Mobile ilk bölümümüz. Bugün ne yapalım? Bence bir craft girelim arkadaşlar. Bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Hard gireceğim arkadaşlar. Şimdi bonus veren karakter. Rekor. Scorpion atalım bir tane. Yanına ne koyalım? Bir tane şuna koyalım arkadaşlar. Dark Raiden ne veriyordu? Takımımız böyle arkadaşlar. Normalde Fujin'i de koyacaktım ama Fujin bir tık bonusu az diye, yani bonus vermiyor. O yüzden koymadım. Şimdi bir güzel başlamış atalım. Kamera gitmiş. Bir combat Johnny Cage koyalım. Hayvan gibi vurur arkadaşlar. Alev ile birlikte falan. SPX'i bayağı iyi. Güçlü yani. Bir giriş yapalım. Kayıttaymış daha. Bu takımdan intikam almak istiyordum. Kamerası da var ya. Of of. Bir eşya verelim Raiden'a. Ya vermeye gerek yok ya. Zaten pek kullanmıyorum. Bir Midnight Stalker's Curse verelim. O 20 saniye bir atıyor ve yani 20 şansla kendini can verebiliyor yani vampirizm. Şerine bakalım. Jackson Brutalities'in ikinci eşyası var. Burada ilgili bir şey yok yani. Bir girelim. Arkadaşlar bu arada yani hangi serilerin geleceğini ve Mortal Kombat Mobile'de ne yapacağımı sorabilirsiniz. Bu arada şöyle bir tokatlayalım. Karşıda Scorch Baraka var. Bu seriye daha erken başlamayı düşünüyorum ama yani bu zamanı buldu diyebiliriz. Ha. Oha. Bunu hiç bilmiyordum.
Bayağı canım gitti ya. Ciddi şekilde gitti ama. Bir kere de atmış bile Spike. Of. Of. Kanka sen bize vurmasaydın, öldürseydin direkt. Sen ye şunu. Bir tane bile de duvar atanık ya. Sen ye bakayım. Oynamayacağım demiştim ama Dark Raiden oynamayı yani seviyorum. Başladığımdan beri Dark Raiden oynardım. Bunu yapmayı pek beceremiyorum ya. Şinaichi. Sıkıntı ya şu basma işleri falan. Tamam, aldık ilk maçı. Kaç dakika olmuş? 4 dakika. Bayağı iyiymiş. Şimdi şunları bir alalım. Bereketli çıkarız Crack'tan inşallah. Oo, iki de yer var. Bir iki maç daha atarız, daha sonra videoyu kapatacağım. Çünkü fazla megabyte geliyor. Ya da 4 maç atarız, 4. Daha yeni geldim. Çünkü bir 4 maç atalım ilk başlangıcı. Bu arada recorder'ı da güncelledim. Bayağı yavaş. Yani o yüzden sevmedim ben ya. Ondan şey yaptım. Önceki videom 8 ay önce falan da herhalde. Bundan sonra haftada bir atmaya çalışacağım. Yani ne atacağıma da yorumlarda siz karar verin. Ben kararsız kalıyorum oynayacağım oyunlarda. Ha, şimdi şunu bir alalım. Circle of Shadow Quan Chi var ya. Fena eşek gibi vuruyor. Tamam, sıkıntı yok.
Lightning Attacks bir de Fire var ya. O da bir tık sıkıntı oluyor. Bunun amacı ne dersiniz yani? Yıldırım çarpıyor 3 defa. 3'ü tamamlarsa yanmaya başlıyorsunuz takım olarak. Sıraya gir. Gel bakayım sen şunu. Bu arada bize Scorpion ölecek gibi. O yüzden ben bir yavaş eşek. Sen ye şunu. Resliyormuş, Allah kahretsin. Hiç oynamayacaksın. Hiç oynamayacaktım Shinnok ya. İğrenç bir karakter. Nedense full X oyunundaki olan karakterleri zayıf yapmışlar. Bu hayvan gibi vuruyor ya. Sen ye şunu eşek oldu eşek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine Fire resistledi. Güzel bir hasar çıkaralım buradan. Niye çıktım ki ben şimdi? Buna karşı neden SP kullanmıyorum dersin. Öldük. Tek fırsatımız Dark Raiden şu anlık. Çok fazla hasar yiyeceğiz ya. Gördüğünüz gibi SP atınca yarısını bize aktarıyor. Çünkü eşek. Bak sen var ya. 2 saniye eşeklik yapmayın. Sen ye bakayım şunu. Hak ettin çünkü. Oy oy. Evet aldık. Raiden tırnak mı sattın lan sen?
Bir canlandırma. Dur, canlandır. Sabri şeyi. Al işte. Şimdi biz ne yapalım? Böylece zaten 10 dakika olmuş video. Bence bir son olarak ne yapalım? Bir Black Dragon Tower atalım ya. Bakayım, bayağı bayağı güzel rewardları var ama yani hepsi bende var şu anlık, gerekmiyor. Sadece şunlardan bir tanesi, bak şu bana çok gerekiyor ya. Hayvan gibi bir vuruyor. Direkt mefta ediyor. X Vision'ında. Öncesine gelirsek yani bilemiyorum. Çıksam mı çıkmasam mı kararsız kaldım şu an. Çıkalım bir. Şimdi niye kalpleri harcamıyorum derseniz. Çünkü yani ben şuna biriktiriyorum arkadaşlar. Geçen Serpent Kurasigama'yı alamadım. Şuna biriktiriyorum. Bu baya güzel. Ya bu bana eski hesabımda çıkmıştı ama yani şimdiki hesabım bir tık daha güzel olduğu için yani almadım. Şu Special da güzel ama. Bu filmdeki şey. Başka ya da bir paket açalım. Ben zaten ara sıra giriyorum. Kasıyorum şeyi. Yani bir şey vermeyeceğine eminim ama Red Hammer çıkma şansı var. X demek istiyorum onda. Evet. Ben ne dedim? Çıkmaz demiştim. Zevkini açıyorum zaten ya. Ay, şunu alsaydım. Şu ya da şunu alsaydım keşke. Easy modda bayağı güzel iş çıkarıyor yani. Bir de size şunu göstermek istiyorum. 150. 150 bak Black Dragon Kulesi'nin 150. konuşamadım. 150. Katında bu eşekler var. Bu eşek tamamen can bastığı için Mortal Kombat 11 takımı falan işte işleri. Bu eşek yani her türlü can basıyor. İşte bilettir. Şudur budur, kanaması olunca, yanması olunca kendine can basıyor. Bu eşek de 2 saat gelmiyor. Bir elinde bu var. Bu hayvan gibi vuruyor. Ondan sonra da rakibin ağzına vuruyor bir tane.
Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Ya benim bunun için çizdiğim takım bu. Çizdiğim mi? Scarlet'i yani bile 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 aldım. Fujin'imiz normalde cillop gibi vuruyor. Ama yani bu takıma gelince bir duraksıyor. Bakalım. Yani belki öldürürüz. Korkak kaçmazsa ve bizim Tremor'umuz şey olmaz. Evet, gördüğünüz gibi. Her türlü bunu yapıyor. Kaçamadı, kaçamadı, kaçamadı. Dur, dur, dur. Sakın gidiyorum. Ya var ya, korkan teksin ha. Yakalamıştım ya. Orada snare atsaydı belki. Ha, bir de bu hareketi var. Brutality mi geliyor? Ohoho. Öldüm öldüm da ne sürünüyorsun? Bir maç daha atalım, daha sonra çıkalım. Bu da full coin veriyor. Arkadaşlar ama böyle kuleye özel eşyalar var. Onları fusionlayarak gücünüzü daha çok arttırabilirsiniz. Ben sırf bunu göstermek için arttırmadım. Yukarıda olan eşek bu. Ya böyle böyle yapa yapa bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Striker. Vur Snare'e. Vursana Snare'e. Snare vur. Snare. Allah'ın belası. Allah. Snare vur. Snare vur. Vurdu valla. Dur gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Allah vurdu. Oh. Allah kahretme. Çık çık çık. Bu hayvan direkt can dolduruyor. Bir daha deneyeceğim ben.
Bir daha deneyeceğim. Güzel bir hasar çıkarabilmiştik orada ama. Ama bu eşek şey yaptığı için direkt öldük. Şırıngayla. Herhangi bir şırınga basıp öldürdüğü zaman arkadaşlar size dönüşebiliyor. Yani bunda bu karşınıza çıkarsa dikkatli olun. Eşek gibi bir hasar çıkarıyor. Tremor bu sefer şey yapmazsa senin yapacağın şey. Aptal. Kaçtı ki. Kaçmamış. Allah belanı vermeye. Boşa attık. Bir block breaker atsan mal gibi. Ana. Tamam. Bence yani bu kadarlık yeter. Gibisinden. Daha videonun yüklemesi falan var. Neyse bir Fist of Stretch'e bakalım. Hiçbir şey yok, evet. Videomuz buraya kadardı. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları da bir alalım ilk önce. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Nereden kapatılıyor lan bu?